Merhabalar, ben Endonezya'da bir Türk. Bugün Endonezya'nın Kalimantan bölgesinden bir grup turistle Endonezya'nın Kalimantan adalarını geziyoruz. Burası 30 bin adadan bir tanesi. Bu adaya gelmek için sadece tekneyle gelebilirsiniz. Karayoluyla gelemezsiniz. Bu gördüğünüz köy tamamen tekneyle gelebiliyor insanlar buraya. Bu gördüğünüz köprüde ise insanlar sadece karşı köyden diğer adaya köprüyle geçebiliyor. Başka türlü geçiş imkanları yok. Sizler de biliyorsunuz ki Endonezya sular ülkesi, 30 bin adadan var olan bir ülke. Endonezya'nın adalarını gezmek istiyorsanız birçok yeri tekneyle gezebilirsiniz. Karayoluyla imkanı yok, gidemezsiniz. Bu arkamda duran nehirde insanlar balıkçılık yapıyorlar. Tamamen balık çiftlikleri kurmuş insanlar buraya. Tamamen. Endonezya gezi planını düzenlediğiniz zaman mutlaka şu haritadan şunlara bakmanız lazım. Karayoluyla, motorla mı veya tekneyle mi gidebilir misiniz diye onu mutlaka araştırma yapın.
Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. All I know, what I need, and that ain't changing. Even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.
Apa kabar? Maşallah ya.
I hope that you are safe and that I will see you soon.
Oh maşallah.
If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon.
Sayar.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Hadi sini. Hadi sini sini.
I would,
Anak.
I would.
Demin sizlere anlattığım gibi deminki gördüğünüz tekne başka bir köyden başka bir köye gidiyor. Çünkü başka türlü ulaşım olmadığı için. Bu kamerada gösterdiğim yer tamamen balıkçılıkla geçiniyor. Başka bir şeyle geçinmiyorlar. Balık çiftlikleri her yerde var suların üzerinde.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could
Endonezya dünyanın en büyük nüfusuna sahip olan Müslüman ülke. %80'i Müslüman ve diğer de diğer ırklar, diğer mezhepler kaplıyor Endonezya'da.
Endonezyalılar Türklere olan hayranlıklarını her seferinde dile getiriyorlar. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a olan hayranlıklarını her gördüklerini bana dile getiriyorlar. Bize olan hayranlıklarını, mutlaka bizim ülkemize gelmek istediklerini her seferinde dile getiren insanlar. Biz Türklere olan o kadar nazik ki, o kadar davranışları ki inanın ki muhteşem. Ben bu ülkede yaşamaktan, bize olan hayranlıklarından inanın ki çok ve çok mutluyum. Türklerin mutlaka iş adamlarının turistik olarak gelmelerini mutlaka mutlaka çok istiyorum. Çünkü bize olan hayranlıkları başka bir düzeyde. Şimdi kısa bir süre sizi Endonezya'nın muhteşem doğasıyla baş başa bırakıyorum.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would, I would. We talk on the phone.
Teknenin kaptanının söylemesine göre 1,5-2 metre boyunda balıkların olduğu söyleniyor. Endonezyalılar sabah akşam balık yeseler de hiçbir zaman balıktan bıkmıyorlar çünkü taze balık yiyorlar. Burası size şöyle anlatayım. Antalya gibi, Muğla gibi, Bodrum gibi öyle bir yer. Her yer deniz ve her yer yeşillik. Az karşıki ileride de maymun adası var. Biz tabi oraya gidemedik çünkü oradaki maymunların saldırgan olduğu söyleniyor. Şimdi güzel bir manzaraya devam edelim. Sizler de izlemeye devam edin lütfen.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that You are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone.
Şimdi dümenin başında ben varım. Misafirlerimiz canı hepsi bana emanet. İlk defa tekne kullanıyorum. Başka bir adadan başka bir adaya gitmek için. Arkamdan gelense teyzemin oğlu. Kendisine Endonezya'da tekne kullanmanın ne kadar kolay olduğunu anlatıyorum. Tabii onun bilgisi yok. Ben ilk defa tekne kullandığımı. Öylesine bir havamızı atalım dedik.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe.
Bu çekim yaptığım alan tamamen böyle 50-60 tane tekneden oluşan, dünyanın her yerinden birçok turist buraya gelip bu teknelerle başka adalardan başka adalara gidiyorlar. Bu beyefendi de teknenin sahibi. Türkiye'ye selamlarını iletiyor. Mutlaka Türkiye'ye gelmek istediğini söylüyor bana. Eğer bir gün Türkiye'ye geldiğinde çok heyecanlanacağını söylüyor. Çünkü Türkiye hakkında o kadar çok araştırma yapmış ki benden daha çok bilgisi var. Hatta benim memleketim Tokat'ı bile sordum. Orayı dahi biliyormuş. Bilmiyorum artık. İnsanlar araştırmacı. Deminden belli geziyoruz, ayaklarımız şişti. Biraz dinlenmek istedik. Tam köprünün başında otururken çocuklar karşıdan bizim yanımıza geldiler. Bizlere hoş geldin dediler. Bizlerle fotoğraf, video çekmek istediklerini söylediler. YouTube'da belki de bir gün yaşlandıklarında kendileri için anı olarak bu videoyu görmek istediklerini söylediler. Burada misafirlerimiz çok ve her yer muhteşem. Sizler de Endonezya'ya geldiğiniz zaman mutlaka ve mutlaka burada bir araştırma yapın. Misafirlerimiz şu anda yanımda kıymetli eşim, kıymetli eniştem, kıymetli eniştemin oğlu Serdar Bey var burada. Oturuyoruz burada, sohbetler ediyoruz. Çocuklar tabii aynı dili konuşamadıkları için bizimle sadece Endonezya dilini ben konuşuyorum. Ben orada tercümeler ediyorum. Endonezya'ya geldiğinizde bir anda 1980'lerden 2026, 2026'dan 1980'lere gidiyorsunuz. Şimdi sizleri video ile baş başa bırakıyorum.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here.
Yeniden başka bir videoda görüşmek üzere. Ben Endonezya'da bir Türk.